Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir Tutam Hukuk YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben avukat Muhammed Furkan Kızılateş. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere C M K görevlendirmeleri hakkında konuşacağız. Ben iki bin yirmi yılında avukatlığa başladım ve avukatlığa başladığım ilk günden itibaren de Bir Tutam Hukuk Instagram hesabından sizlerin merakını da gidermek, sizleri C M K görevlendirmesi hakkında bilgilendirmek için birçok hikaye paylaştım. Bu hikayelerin ben birçoğunuza da faydalı olduğunu düşünmekteyim. C M K görevi yaparken bilgi sahibi olabilmek için de üç dört tane çok önemli, güzel kaynak önermiştim. Bu kaynaklar da hala Bir Tutam Hukuk Instagram hesabının öne çıkanlarında bulunuyor. O kaynakları da okumanızı tavsiye ediyorum. Bugün C M K özelinde bir teorik dersi verecek durumda değilim. Yalnızca bana sorulan şu soruyu ben cevaplamak için buradayım bugün. Ben avukatlık mesleğine başladım. Sadece C M K yaparak geçimimi sağlayabilir miyim? Ofisimin giderlerini karşılayabilir miyim? Ofisimin kirasını ödeyebilir miyim? Bağkurumu ödeyebilir miyim? Gibi birçok soru geliyor. Bu soru bana yaklaşık iki buçuk üç yıldır soruluyor. Şu soru da var tabii bu sorunun içerisinde. Ben işte okulumu bitirdim. Acaba memleketime mi dönsem? Memleketimde mi avukatlık yapsam? Memleketimde mi C M K daha iyidir? Yoksa büyük şehirlerdeki C M K iyi midir gibi sorularla karşı karşıya kalıyordum. Tabii ki bir mesleği nerede yapacağınıza sadece C M K görevlendirmesine bakarak karar vermek doğru değil. Ben bugün sizlere C M K özelinde bilgi vermek için buradayım. Ben iki bin yirmi yılından iki bin yirmi iki yılına kadar Ankara Barosu'nda kayıtlı olarak avukatlık mesleğini icra ettim. Ve yaklaşık bir yıldır da Şanlıurfa'nın yüz bin nüfuslu Birecik ilçesinde avukatlık mesleğini icra ediyorum. Hem Ankara'da hem de Birecik ilçesinde C M K görevleri yaptım. Bunların avantajları, dezavantajları neler? Bunları size aktarıp bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Öncelikle şundan bahsedeyim size. Bildiğiniz üzere C M K görevi, yani ceza muhakemesi kanununa dayanılarak yapılan görevlendirmeler, soruşturma ve kovuşturma olmak üzere aslında temelde ikiye ayrılıyor. Kovuşturma görevi tabii ki mahkeme aşamasındaki görev. Soruşturma görevi ise mahkeme aşamasından önceki savcının yaptırdığı soruşturma aşamasındaki süreç. Ben öncelikle soruşturma aşamasından başlayarak ilerleyeyim. Arkadaşlar, soruşturma aşamasında bağlı bulunduğunuz barodan C M K listesine kayıt olduğunuz zaman telefonunuz çalıyor ve bir görevlendirmeyi kabul edip etmediğiniz soruluyor. Görevi kabul ettiğiniz zaman da siz karakola gidip ifadeye eşlik ediyorsunuz. Kısaca böyle özetleyebiliriz. Ben Ankara'da yaptığım zaman Ankara'nın dezavantajları şunlar arkadaşlar. Bir, Ankara'da görev geldiği zaman nerede yaşıyorsanız yaşayın, evde de ofiste de olabilirsiniz, dışarıda da olabilirsiniz. C M K görevi için gideceğiniz karakol çoğu zaman çok uzak yerler oluyor. Yani sizin çıkıp karakola ulaşmanız yarım saat kırk dakikayı bulabiliyor. Orada yapılan işlemler, ifadeye katılmanız, ifadenin sonlanması, ondan sonra bulunduğunuz yere tekrardan gelmek sizin en azından iki iki buçuk saatinizi alıyor.
Tabii ki bunu yaparken de eğer gece gidiyorsanız kendi arabanızla gitmeniz lazım. Gündüz gidiyorsanız baronun servisleri olmayabilir, bağlı bulunduğunuz baronun toplu ulaşım aracıyla gitmeniz lazım. Eğer yer uzaksa iki vesayitle gidecekseniz gideceğiniz karakola uzun sürecek şekilde gidebilirsiniz. Tabii ki bunu Ankara ve Birecik özelinde değil, tüm Türkiye yani özelinde de anlatayım. Siz kendinize göre uyarlayın onu. Ankara'da arkadaşlar C M K görevi yaparken bir yere gitmek çok zordu. Yani atıyorum diyelim ki Mamak'ta oturuyorsunuz. Keçiören'de bir yer geldi. Keçiören'e gidiyorsunuz. Keçiören'de ifadeye katılıyorsunuz. Geliyorsunuz. Şüpheli şahıs sulh cezaya sevk edilebiliyor bir sonraki gün. Eğer gece gittiyseniz göreve, sonra kalkıp bir de Ankara Adliyesi'ne gitmeniz gerekiyor. Orada sulh cezadaki sorguya katılmanız gerekiyor. Ve soruşturma aşamasında yaptığınız işlemler için sadece bir kereye mahsus ücret alıyorsunuz. Şimdi ben Ankara'da yaptığım C M K görevinden iki bin yirmi yılında aldığım paraların, aldığım ücretlerin çoğunu masrafa vermişimdir. C M K ücretlerinden doğru düzgün bir gelir elde edememişimdir. Ayrıyetten de C M K listesine kayıt olduğunuz zaman ilk başta hiç görev almadığınız için puanınız ona göre belirleniyor ve ilk başta size bir sekiz on görev hızlıca gelmeye başlıyor. Tabii sekiz on görevden sonra puanınız diğer meslektaşlarınızla eşitlendiği için, eşitlenmeye yakın olduğu için size artık görevler daha az gelmeye başlıyor. Ben açıkçası şunu söylemem gerekir. Ben Ankara'da yaptığım C M K görevlerinden doğru düzgün para kazanamadım. Bütün görevlere arabayla gittim. Arabayla gittiğim için de masrafım çok oldu. Masrafım çok olduğu için de açıkçası C M K'dan bir getiri elde edemedim maddi olarak. Ama tabii ki C M K görevlerine gidip gelmek insanı tecrübelendiriliyor mesleki anlamda. Ben zaten açıkçası Ankara'da yaptığım C M K görevlerinin hiçbirine bana maddi getiri getirsin diye yapmadım. Tecrübe kazandırsın diye yaptım. Ya büyük şehirlerde yaptığınız C M K görevlerinin maddi olarak büyük bir getirisinin olacağını beklemeyin. Maddi olarak çok büyük bir getirisi olmuyor. Ben geçtiğimiz yıl sonlarına doğru da Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine geldim. Birecik ilçesine geldiğimde de C M K açtığımda şunu fark ettim. Arkadaşlar, Birecik ilçesi yüz bin nüfuslu bir ilçe. Ben yürüyerek evimden adliyeye, ofise, her yere gidebiliyorum. Yani bana bir karakollara da gidebiliyorum. Bana bir telefonla C M K görevlendirilmesi yapıldığı zaman ben ofisimdeysem ofisimden, evimdeysem evimden kalkıp karakola veya adliyeye gidebilirim. Tabii jandarma falan uzak ama yani küçük şehirlerde ulaşım çok kolay. Yani benim evimden kalkıp görev yerine gitmem en fazla benim on beş yirmi dakikamı alır. En fazla. Görev yerinde işimi bitirip işimi bitirdikten sonra geri evime veya ofisime gelmem de yani toplamda en fazla bir saatimi alır. Tabii olay özeline göre bu çok uzayabiliyor. Onu da söylemeliyim. Ben sadece genel bir Örnek vererek ilerlemek istiyorum. Ayrıyetten ben atıyorum evimde oturuyorum. Bana diyelim bir C M K görevi geldi karakolda. Ben kalk kalkıp o karakola yürüyerek gidebiliyorum ve böylelikle ne oluyor? Ben hiçbir masraf yapmamış oluyorum arabaya binmediğim için veya bir toplu taşıma kullanmadığım için. Yani soruşturma aşamasında bana yatan ücretin tamamını ben kendi cebime koymuş oluyorum. Benzin giderim olmuyor, onun dışında vesaire giderlerim olmuyor. Yani onun için küçük şehirlerde C M K görevinden maddi getiri elde edebilmek mümkün. Ve şunu da söylemem gerekir. Ben Eylül ayında başladım C M K görevi almaya. Geçtiğimiz yılın Eylül ayında C M K görevi almaya başladım. İlk başta da tabii ki puanınız diğer meslektaşlarınıza nazaran daha önde olduğu için daha fazla görev geliyor. Ama şunu söyleyebilirim. Şu an Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde C M K'sını açıp C M K yapan bir avukata ortalama ayda beş altı görev geliyor. Bu bazı aylar sekiz dokuz da olabilir. Bazı aylar iki üç de olabilir. Ama ben ortalamasını aldım bir yıldır. Yaklaşık beş altı tane görev her ay geliyor. beş altı görev ne demek? Şu an bin dört yüz lira küsür üzerinden değerlendiriliyor. Tabi bunun K D V'si var, vergilerini düşünüyorsunuz, fatura kesiyorsunuz. Ben hani bin lira üzerinden hesaplarsak aylık beş altı bin lira C M K'dan küçük şehirlerde kazanabilmeniz mümkün. Burası Birecik. Türkiye'de yüz bin nüfuslu birçok ilçe var. Buralarda C M K'nın getirisiyle siz en azından ofis kiranızı ödeyebilirsiniz. En azından Bağkur'unuzu ödeyebilirsiniz. En azından ofisinizde yaptığınız kağıttır, işte kalemdir, yani kırtasiye giderlerini karşılayabilirsiniz. Ve bu mesleğe ilk başladığınız zaman sizin biraz ilerlemenize katkı sunabilir. Bunu ilçelerde becerebilirsiniz. Ama ne yazık ki büyük şehirdeki arkadaşlarla da görüşüyorum. Büyük şehirde ilk başta başladığınızda bir sekiz on görev geliyor, evet, ama ondan sonra rutine bağladığı zaman siz C M K görevi alamıyorsunuz. Alsanız bile masraf yapıyorsunuz. C M K'nın zaten ücretleri yaptıktan sonra baroya başvuruyorsunuz. Yani neredeyse görevden iki üç ay sonra C M K ödemeleri size yatmış oluyor. Yani bunu da göz önünde bulundurduğunuz zaman, avukat olduğunuz zaman sakın C M K görevlerinden bana güzel bir gelir gelir, ben birkaç yıl C M K görevleriyle ofisi çevirebilirim diye sakın düşünmeyin. Böyle bir ilçede, yani küçük bir ilçede bile ayda beş altı görev gelmesine rağmen ofis kirasını ödeyeyim, kırtasiye giderlerini karşılayayım, Bağkur'u ödeyeyim diyebilmek mümkün değil. Onlar yalnızca bunlara birer destek oluyor. Bu sebeple de sizin sadece C M K bazında düşünüp şehir tercih etmeniz doğru olmaz. Hani zaten C M K'yı bir süre sonra yapmaya da bilirsiniz. O yüzden nerede mesleği icra edeceğinize sadece C M K özelinde karar vermenizi asla tavsiye etmem. Büyük şehirle küçük şehir arasındaki C M K farklılıklarından bahsetmeye çalıştım. Arkada da ekranda O C A S'ı görüyorsunuz. O C A S'ta C M K, C M K'ya kayıtlı olan avukatların atamalarının yapıldığı, görevlerini görebildiğiniz bir site. Tabii avukat olduktan sonra bu siteye erişim sağlayabiliyorsunuz.
Bunu da burada güzel bir görüntü olması amacıyla açmıştım. Yalnız arkada çok gözükmüyor sanırım. Olsun. Ben bugün sizlere C M K görevlendirmesi hakkında büyük şehir ve küçük şehir karşılaştırması yaparak mesleğe başlarken sadece C M K getirisiyle bu işi sürdür-, sürdürebilir miyiz biz? Bunun karşılaştırmasını yapmaya, bunun karşılaştırmasını size aktarmaya çalıştım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer videodan faydalandıysanız aşağıdaki beğen butonuna basabilirsiniz. Eğer bu konularla ilgili sorularınız da varsa aşağıda yorum bırakırsanız yorumların hepsini ben elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.